Bolu'nun Göynük ilçesi Sofu Ali Mahallesi'nde ikamet eden yetmiş üç yaşındaki İsmail Alışkan, yirmi sekiz yıllık öğretmenlik görevinin ardından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emekli oldu. Emekli olduktan sonra marangoz dedesinden esinlenerek ahşap oymacılığına merak salan Alışkan, evine atölye kurdu. Ahşapları sabırla işleyerek minyatür objeler yapan Alışkan, ilerleyen yaşına rağmen üretmekten vazgeçmiyor. Gününün yarısını atölyesinde geçiren Alışkan, genelde Göynük'e özgü dokuma tezgahı, fayton, su değirmeni, cami gibi minyatür objeler üretiyor. Çocukken dedesinin atölyesinde vakit geçirdiğini anlatan İsmail Alışkan şöyle konuştu.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Benim dedem marangozdu. Onun yanında ufak tefek ölçüp biçip keserken işte bizde böyle bir ilgi uyandı. Emeklilik zor iş. Boş zamanlarımı değerlendirmek için bu gördüğünüz el işlerine başladım. Genelde eskiye yönelik işler yapıyorum. Tabii hem zamanımı değerlendiriyorum hem de isteyenlerin siparişlerini yapıyorum. Gene üç beş kuruş kazancımız oluyor. Bu gördüğünüz dokuma tezgahıdır. Bunu burada ben kendim dokudum. Bu Göynüğümüzün simgesi Saat Kulesi. Aslında bunun adı Zafer Kulesi'dir. Sakarya Savaşı'nın kazanıldığına dair il ve ilçelerde birer anıt yapılması emri geliyor. Göynük Kaymakamı Hurşit Bey, Göynük'ün bu orta yerine gelen tepeye bu Saat Kule, Zafer Kulesi'ni yaptırıyor. <clears throat> Bu bir Osmanlı faytonu. Eskiden harmanda kullanılan döven ve hayvanla çekiliyor. Bu ipleri masıra yapmak için çıkırık dediğimiz bir aracın maketi. Bu kendi tasarladığım bir cami. Gördüğünüz burada bir harmanda ekinleri toplamak için kullanılan bir araba. Yine su değirmeni. Tabii bu su değirmenini ben maket olarak yaptım ama tabii çalışmasını göstermek için bir manivela kurdum. Taşın dönmesi için.
Bu yine bir saat. Karşıda Osmanlı faytonu görüyorsunuz.
Evet.
Anahtar askılığı.
Hmm. Evet.
Karşıda kontaplağa yaptığım Türkiye haritası ve saat. Gençlere tavsiyem, gelirlerse ben yardımcı olurum. Ama gençlerimizde böyle bir merak, yani sanat, sanatkarlık merakı yok. Bu işler de zamanla kayboluyor. Ya bugün bir kapıyı tamir edecek bu usta, marangoz ustası bulmak zorlaştı.
Evet.
Bu meslekler gittikçe kayboluyor. Hatta okulda bana bir marangozluk kursu açalım dediler. Ya dedim ben şimdi acemiler yamuk keser, şey yapar, ben de sabredemem, razı olmadım yani.
Evet.
Gelen olursa yardımcı oluruz yani. Günlük sekiz saat çalışma çalışamaz yani. Bıkarsın, mutlaka bir yanlış olur. Şu minarenin hani altı parçanın yapışmasıyla oluşmuş. Bu zannedersem bir kırk falan parça.
Hmm. Hmm.
kırk parçadan oluşuyor. Bunu ben üç günde yaparım. Gün dediğim dört saatlik bir çalışmadır.
Hmm.
Yani sekiz saat çalışırsam mutlaka bir yeri ya patlar ya bozulur.
Evet. Evet.
Zaten eskiden atalarımız giysilerini hep bunda bez dediğimiz düz bez veya böyle alaca dokur.
Hmm.
Sonra elde diker, öyle giyerler.
Dokuma tezgahı.
Dokuma tezgahı.
En az bir asırlık değil mi?
Evet. Hatta şimdi daha halk eğitim Göynük'te mesela genelde başörtmesi denilen tokalı örtüyü dokuyorlar.
Hı. Hmm.
Daha kaybetmedik ama işte onlar da gittikten sonra bitecek yani bu sanat.
Evet.
Mesela bunun aşağı yukarı sekiz ile on gün arasında bir işçiliği var.
Hmm.
Mesela şunların şunu yapmak bana iki üç saatlik zamanımı alır. Bunların adı yani çevremizde kuş diye geçer.
Hmm.
Bunlar bunların hareketini sağlamak için hani bilye görevi yapar. Şu da tefe diye geçer. Bu da burada tarak vardır.
Evet. Bu Göynük'e özgü bir şey bu ya.
Evet. Bu da su değirmeninin maketi.
Su değirmeni. Bu değirmenler de kalmadı artık.
Kalmadı yani. Bu suyla çev, su gücüyle çalışır ama ben buradan bir manivela yaptım böyle.
Hmm.
Atlar, fayton, kapısı.
Evet.
Bunlar Osmanlı döneminin yaklaşık olarak.
Hmm. Hep bunları nereden esinlendiniz böyle?
Vallahi işte televizyonlarda, filmlerde görüyoruz, kitaplarda resimlerini görüyoruz. Biraz da kafadan katkı yapıyoruz.
Evet.
Kapısı.
Evet.